Rüyada koşarak kaçmak, genellikle kişinin kaçınmak istediği bir durumla yüzleşmekten kaçındığını veya bazı sorunlardan uzaklaşmaya çalıştığını gösterir. Bu tür rüyalar, kişinin tehlikeye karşı kendini savunmasız hissettiği anlarda ortaya çıkabilir. Koşmak ise yüksek enerji ve hızlı hareket etme isteğiyle birlikte kaçış ya da mücadele gerektiren bir duruma işaret eder. Bu rüya, kişinin bilinçaltında yaşadığı stres ve kaygıların bir yansıması olarak da değerlendirilebilir. Rüyada hızlı ve zorlu bir şekilde koşarak kaçmak, kişinin yaşadığı endişe ve stresin bir yansıması olarak yorumlanır. Bu tür rüyalar, hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkma konusunda duyulan kaygıları simgeler. Koşarken hissedilen yorgunluk veya nefes nefese kalmak ise sorumlulukların ağırlığı altında ezilme hissini ve üzerinizdeki baskıyı gösterir. Bu rüya, genellikle kişinin mevcut durumunda kendini sıkışmış veya zorlanmış hissettiğine işaret eder. Rüyada koşarak kaçmak, genellikle kişinin yüzleşmek istemediği duygulara veya gerçeklere işaret eder. Bu tür rüyalarda koşulan ortam ve kaçılan kişi gibi ayrıntılar rüyanın anlamını daha da derinleştirir. Örneğin, karanlık bir ormanda koşmak, belirsizlik ve endişe duygularını simgelerken, birinden kaçmaksa o kişiyle ilgili bastırılmış duyguların varlığına işaret edebilir. Rüyanın içeriğindeki bu detaylar, kişinin bilinçaltındaki çatışmaları anlamasına yardımcı olabilir.